MasterChef'te büyük şok. Bakın Sezer Ayla hakkında neler söyledi. O kadar kötü laf söylemesine rağmen nasıl takımına gülü oynaya aldı ve sarılarak işte seni zaten çok seviyordum, bekliyordum dedi. Barış her şeyi ifşalayacakken takım arkadaşları onu durdurdu. Fakat biz neler söylediğini öğrenmiş olduk. Bakın bu ikili arasında neler yaşandı. Sümeyye aslında Sezer'in gerçek yüzünü zaten biliyordu. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen Sezer'i mi yoksa Ayla'yı mı daha çok seviyorsun? Ve sence bu sezon hangisi şampiyon olabilir? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi Sezer biraz değişik bir karakter. Seveni olduğu kadar sevmeyeni de çok fazla var. Fakat şu bir gerçek. Bulunduğu takımı ya da karşı takımı fark etmeksizin MasterChef'i genel olarak bir mikserliyor, karıştırıyor. İster kendi takımı olsun ister karşı takım fark etmez. Yukarıdaki fiskoslarda sürekli olarak birine hedef alıyor. Barış'ın dediği şey çok doğruydu. Yanına dört beş tane kadın alıp dedikodu yapmaya benzemez bu işler lafı. Sürekli olarak sessiz sessiz birilerini fiştikliyor. Ve bence gerçekten benim için bu sezonun en büyük hüsranı Sezer oldu. Sürekli olarak bir ortalığı karıştırma içerisinde ve bence bu sezonun en tehlikeli isimlerinden başında geliyor. Çünkü olmayan olmuş gibi anlatıyor ve gerçekten öyle nüansları çekiyor ki konuşma aralarında kavga çıksın, dövüş çıksın diye. Ve bu yüzden bence en korkulacak isimlerin başında geliyor. Ve bugün maalesef ki Sümeyye hakkında erkekler evinde neler dediğini öğrendik. Çok başarısız. Eğer kaptan olsam bunu takıma almayı bırak, yanından geçirmem. Baya kötü. Çok abartılıyor bu. Kesinlikle takıma alınması gereken birisi değil. Tarzında şeyler söylemiş. Ve Sezer onu takıma aldığı zaman Barış bir kahkaha patlattı. Ayla da ben zaten ne olduğunu biliyorum fakat problem değil diyerek takıma gitti. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.